Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte govee T iki inceleyeceğiz. Ee, bu bir T V arkası aydınlatma ışığı, govee T iki denilen ürün. Ben aslında, e, T V'nin arkasına Philips Hue ürünlerini kullanmak istedim. Fakat Philips Hue'nin bir penaltısı vardı. O da kitin içinde bulunan H D M I Sync içerisinden H D M I'yi geçmeyen hiçbir görüntüyü Philips Hue veremiyordu. Yani benimki gibi bir Android tabanlı televizyonunuz var ise bu televizyondaki görüntünün Hue ışığını yansıtması için başka bir Android tabanlı bir cihaz alıp H D M I üstünden aktarımı sağlayarak ışığı ancak o şekilde alabiliyordunuz. Doğal olarak da tabii ki de Android bir cihaza sahipken niye bir Android cihaz alayım, ne gerek var dedim. Ve bunun çözümü için govee T ikiyi buldum. Ee, govee T ikinin farkı, e, görüntüyü H D M I Sync gibi bir H D M I konnektör cihazı üzerinden görüntüyü algılaması değil, bağımsız bulunan çift kameralı bir cihazla birlikte bu kameranın algılaması ile birlikte ekrandaki ışığı yansıtabiliyor olması. Bu da ne anlama geliyor? Herhangi bir şekilde ekstra bir H D M I konnektörüne bağlantı zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Ee, işletim sistemi tabanı fark etmeksizin kamera gördüğü görüntü neyse o görüntünün ortam ve ışığını direkt olarak yansıtabiliyor. Hue'nin, e, H D M I Sync yerine kamerayla görüntü işlemesini algılayarak ışığı vermesi. Bu ürünün avantajı bu. Şimdi sizlerle birlikte bu ürünü yeni Android televizyonuma kuracağız. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. İçeriğine bakacak olursak içinden güç adaptörü çıkıyor. Type-C kablo bulunuyor. Bir adet kamera, bir adet konektörü var. L E D şeridimiz var. Şerit kenarları için uzatma aparatımız var. Çift taraflı bantları var. Kalibrasyon için şöyle bir zımbırtı var. Bir de temizlik pedleri var. L E D'in montajını yapacağımız kısımları alkollü pedle sileceğiz.
Evet arkadaşlar, led şeridimizin kenar montajlarını yaptık. Bunu yaparken iki kişi olmanızı tavsiye ederim. Çünkü hem sabit tutup hem de, e, şeridi sökmek birazcık zor oluyor. Diğer parçaların kurulumlarına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Ee, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Montaj birazcık zor olduğu için iki kişi yapmanızda fayda var. Çünkü bir kişi hem, e, yapışkan bandı söküp hem ledi, e, doğru çizgide tutması zor oluyor. Bu yüzden iki kişi yapmanızı tavsiye ediyorum. T V'nin arkasına sık sık girip çıkacaksınız. O yüzden T V'nin arkasına rahat geçebileceğiniz, rahat erişebileceğiniz şekilde konumlandırın. Biz televizyonu ters çevirerek arkasını ön tarafa aldık ki rahat çalışabilelim diye. E, montaja nasıl başladık? Öncelikli olarak, e, metreyle televizyonumuzu ölçtük. Orta noktaları bulduk. İlk olarak üst led şeridi, kenar boşlukları eşit olacak şekilde ölçümleyerek konumlandırdık. Ve daha sonrasında birisi tutarken ötekisi bantı çekerek hafif hafif bu şekilde üst şeridimizi yapıştırdık. Alt led şeridi ise T V panelinin üzerinden geçirdik. Halbuki altında bir alan vardı. Fakat bunu alttan geçirirseniz eğer ışığın yansıyacağı yer televizyonun arkasındaki duvar olmayacağı için kötü bir görüntü oluşturacaktır. Ambiyansı, e, alt kısmı yere vuracağı için kesinlikle T V'nin üstünden geçirmeniz gerekiyor. Şerit led döşemelerimizi yaptıktan sonra, e, kutunun içinden çıkan sabitleme aparatlarıyla bağlantı noktalarını sabitledik. Daha sonrasında ise kamera montajımızı yaptık. Kamera montajını T V'nin tam ortasında yer alacak şekilde konumlandırmanız gerekiyor.
Ee, ve kameranın arka bölümündeki iki bağlantı noktası doksan derecelik açıyla durması gerekiyor. T V'ye önden baktığınız zaman bu kameranın önündeki lenslerin görüntüyü, televizyon görüntüsünü engellememesi gerekiyor. Daha sonrasında ise kablomuzu taktık. Yine yapışkanlı kablo kanallarını kullanarak kablo görüntüsünü olabildiğince, e, güzel tutmaya çalıştık. Kontrolcüyü biz bu şekilde konumlandırdık. E, yukarıdan bağlantıları alıp alt kısımdan power'a verecek şekilde buradan fiş sarkıyor olacak. Buradaki görüntüye çok yapacak bir şey yok. Kurulum sonrası oluşan görüntü bu şekilde. Televizyonumuzu tekrar geri çevirdik ve sonrasında Govee'mizin fişini takıp uygulamaya girdik. Uygulamada kayıt olup ürünü eklemeye çalıştığınız zaman direktifler arasında size kalibrasyon köpüklerinin yerleştirmeniz gerektiğini söylüyor. Göz kararı olarak bu şekilde biz yerleştirdik ve kurulumumuza devam ediyoruz.